Merhaba arkadaşlar, ben Murat Hoca. Güzel günler sizler için olsun güzel insanlar. Bugün Muhteşem Üçlüler serisinin 12.sini çekeceğiz. Bugünün muhteşem üçlüsü polinom, ikinci dereceden denklem ve parabol. Arkadaşlar bugün bomba gibi 3 tane harika soru çözeceğim arkadaşlar. Sorular gerçekten müthiş. Birinci soru x kare eksi 4x artı 2 eşittir 0 denkleminin kökleri olan m ve n birer gerçek sayıdır. Px polinomu ise ikinci dereceden olup en yüksek mertebeli teriminin katsayısı 1'dir. Yani Px polinomu ikinci derecedenmiş. Bir de arkadaşlar baş katsayısı 1'miş. En yüksek mertebeli teriminin katsayısı demek biliyorsunuz ki baş katsayı demek arkadaşlar. Devam ediyorum. Pm eşittir n, Pn eşittir m olduğuna göre P0 bölü P1 nedir diye soruyor. Arkadaşlar ben bu soruya nereden başlarım? Bak polinomla ilgili verdiği tek şey arkadaşlar şu, doğru mu? Polinomla ilgili verdiği şey şu. Bak burası diyor ki gel benden başla diyor. Başka bir şey yok zaten. Benden başla diyor. Şimdi bak tamam da buradan nasıl başlayacağız? Neyi düşünmem lazım? Şimdi arkadaşlar aslında çok basit bak. Bir Px polinomu var ya ikinci dereceden baş katsayısı 1 olan. Burada bu Px polinomunda ben x yerine m yazdığımda sonuç n çıkıyormuş. N yazdığımda sonuç m çıkıyormuş. Yani öyle bir Px polinomu yazmalıyım ki şimdi x yerine m yazdığımda sonuç n çıksın. X yerine m yazdığımda sonuç n çıksın. X yerine n yazdığımda sonuç m çıksın arkadaşlar. Şimdi ona göre bir Px polinomu ayarlayacağım. Bak yazıyorum. Px polinomu ikinci derece ne olacak? Doğru mu? Bu bir. Baş katsayısı da 1 olacak. 1 çarpı bak x eksi m çarpı x eksi n. Yazdım. Şimdi devam ettireceğim bunu. Ama burada bir şey göstereyim bak. Ben şimdi gidip arkadaşlar x yerine şurası için bakıyorum. Bak pm eşittir n ya. X yerine m yazarsam ne olacak bak. X yerine arkadaşlar m yazdım. M eksi m ne oldu? 0. Dolayısıyla bak burası sıfırlandı ya arkadaşlar. Sonucun ne olması lazım? PM'nin yani x yerine m yazma sonucun ne olması lazım ya. O zaman bak ben buraya bir tane ne ekliyorum? Artı n ekliyorum. Tamam. Bak güzel. Şu an mantıklı gittik arkadaşlar. Şurayı bir temizleyeyim şöyle. Şu an mantıklı gittiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Temizliğe devam edeceğim. Bir dakika. Şimdi peki ben gidip de bu defa şimdi şu alt tarafa bakıyorum arkadaşlar. Alt tarafta ne var? PN eşittir M var ya. Demek ki ben şurada x yerine n yazdığımda sonuç m çıkacakmış arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bunu ayarlamaya çalışacağım. O zaman buna bakalım. Rengi şöyle siyah yapalım. Bak x yerine bu defa n yazıyorum. Şuraya n yazdım. Şuraya da n yazdım. Bak n eksi n 0. Dolayısıyla şurası ne oldu arkadaşlar? 0 oldu. Geriye ne kaldı? N kaldı. Arkadaşlar sonucun n değil de m olması lazım. Doğru mu? Bak şuraya bakıyorum. Sonucun n değil de m olması lazım. O zaman diyorum ki ben şu n'yi sileyim. Bu n'yi silersem ilk yaptığım şu denklemle ilgili mevzu bozulacak. O zaman n'yi silmeyeyim ben.
Ne yapayım? Buraya m ekleyeyim. Ben buraya m eklersem n artı m olacak. Bu defa arkadaşlar şuradaki pm eşittir n bozulacak değil mi? Ben gidip de bak şimdi. Şuraları temizleyeyim. Şuraları temizleyeyim tekrar. Ben gidip de bak hani pm eşittir n ya. Pm eşittir n ya arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. X yerine m yazıyorum. Bak burası yine sıfırlandı. Sonuç ne oldu? N artı m oldu. Ama sonucun n olması lazım. Ha, demek ki daha farklı şeyler de yapmam lazım. Bak şimdi arkadaşlar. Tek hamleyle işi nasıl bitireceğim şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Hamle şu. Bak hocam nasıl bir hamle olacak? Şimdi bakın arkadaşlar müthiş bir hamle. Bak ben ne yapıyorum? Bu polinomun denklemine terim olarak bir x ekledim. Yani buraya aslında bir eksi x koydum arkadaşlar. Buraya eksi x koydum. Hocam yani bu eksi x'i niye koyduk? Bak şimdi bak. Hani ben şimdi buraya m yazdığımda sonuç n artı m geliyor ya arkadaşlar. Sonuç n artı m geliyor diye biraz önce. Ama sonucun bakın buraya sadece n gelmesi lazım. Bak ben şimdi buraya x'i eksi x'i bıraktım ki buraya da m yazdığımda sonuç sadece n gelecek diye şu artı m bu eksi m birbirini ne yapsın? Götürsün. Bak olay umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Şimdi ben bu defa x yerine n yazacağım. Bak x yerine n yazacağım. X yerine n yazdığımda sonuç m olacak ya. Bak şimdi x yerine n yazıyorum. Bak n yazdım. Burası sıfırlandı. N artı m kaldı. Sonucun ama m olması lazım. Ama x yerine ne yazmıştım? Bak ben şurada n yazmıştım. O zaman burada da n yazdım. Bak şu artı n ile bu eksi n birbirini götürecek. Bak ne kalacak? M kalacak arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Tabi bu denklemi yazmak biraz zor. Ama bu sorudan sonra artık bu tarz durumlarda ne yapacağınızı az çok öğrenmiş oldunuz. Tamam, şimdi denklemi ne yaptık? Ortaya çıkardık. Denklemimiz ne bizim arkadaşlar? Denklemimiz ne şu an? Px eşittir x eksi m çarpı x eksi n artı n artı m eksi x. Peki bundan sonra ne yapacağız? Şimdi tabii yukarıda bana başka bir şey daha vermiş. Yukarıda bana ne vermiş? Şunu vermiş. Diyor ki adam x kare eksi 4x artı 2 eşittir 0 denkleminin kökleri m ve n. Şimdi ben bunu nerede kullanacağım? Arkadaşlar bunu şurada kullanacağız. Bak şimdi ben burada hani P0 bölü P1'i sormuş ya, benim P0 ve P1'i bulmam lazım. Ve yukarıdaki M ve N'yi de kullanmam lazım. Bunu da şöyle kullanacağım bak. Şu bulduğum Px'i düzenliyorum. X çarpı x, x kare bak ikinci dereceden. X çarpı eksi n, eksi nx. Eksi m çarpı x, eksi mx. Eksi m çarpı artı n, artı mn. Devamında artı n artı m, yani m artı n. Devamında eksi x var. Çok güzel. Bak düzenlemeye devam. Px eşittir x kare. Arkadaşlar eksi nx eksi mx de eksi x'ler ortak eksi x parantezini aldım. M artı n artı m çarpı n artı bir m artı n daha var. M artı n daha var. Buna parantez yapalım. Şekil olsun. Eksi x. Şimdi en son bulduğum benim polinom denklemim bu.
Şimdi bundan sonra ne yapacağız? İşte arkadaşlar bak yukarıda verilen ikinci dereceden denklem ya. Bak benim neyleri bulmam lazım burada? Benim dikkat edin. Benim burada arkadaşlar m artı n ve m çarpı n'yi bulmam lazım. Doğru mu? Bunu da yukarıdan bulacağım. Şu denklemin kökleri m ve n ise kökler toplamı m artı n eksi b bölü a'dan bunun b'si eksi 4 eksi eksi 4'ten 4 bölü a'sı kaç? 1. 4 bölü 1'den 4. M çarpı n c bölü a. Bunun c'si sabit terim 2. A'sı 1'di. 2 bölü 1'den 2. Şimdi m artı n yerine 4. M çarpı n yerine 2 yazacağım. M artı n yerine 4. M çarpı n yerine 2. M artı n yerine 4. O zaman px bakın neye dönüşüyor? Px eşittir x kare eksi 4x artı 2 artı 4 eksi x düzenle. Px eşittir x kare eksi 4x eksi x eksi 5x yaptı. 2 artı 4'ten buradan ne geldi? 6 geldi. P0'ı bulalım. P0 eşittir 0 eksi 5x. X yerine 0 yazarsam 0 oluyor. Ne kaldı? 6 kaldı. P1'i bulalım. P1'i bulalım. Şuradan 1 gelecek. Buradan eksi 5 gelecek. Ne oldu? Eksi 4. 6 eklersem 2. P0 bölü P1 değil mi arkadaşlar? P0'ı P1'e oranla diyor. P0'ı P1'e oranlamam demek. 6'yı 2 oranlamam demek. Buradan sonuç ne gelir arkadaşlar? 3 gelir. Cevabımız E seçeneği. Bence gerçekten harika bir soru. Bu soruyu yazan abimizin ellerinden öpmemiz gerekir arkadaşlar. Saygıyla önünde eğilmemiz gerekir. İkinci soru. A ve B birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. X kare eksi ax eksi b eşittir 0 denkleminin kökleri 2'den büyük değildir. Buna göre a artı b toplamı kaçtır? Bomba sorulardan bir tanesi de bu soru arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacağız? Şimdi soruya şuradan başlayalım. Diyor ki denklemin kökleri 2'den büyük değil. 2'den büyük değil. Bizim iki tane kökümüz olsun. Yani şimdi A ve B birbirinden farklı pozitif tam sayılar. A ve B burada katsayılar, doğru mu? Bunlar hem pozitif tam sayı olacakmış hem de birbirinden arkadaşlar farklı olacakmış. Şimdi bu denklemin köklerini vermemiş. Ben diyorum ki bu denklemin kökleri x1 ve x2 olsun. Adam da bana diyor ki işte bu x1 ve x2 2'den büyük değildir diyor. Ben bunu matematiksel olarak nasıl ifade ederim? Derim ki x1 2'den büyük değilse ya 2'dir ya da 2'den küçüktür. X2 de aynı şekilde ya 2'dir ya da 2'den küçüktür arkadaşlar. Yani ne yaptık şimdi? X1 küçük eşittir 2, x2 küçük eşittir 2 dedik. Peki bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi bundan sonra şöyle bir şey yapalım. Burada ben şimdi bak hani A ve B'den bahsetmiş ya arkadaşlar. Bakın A ve B'den bahsetmiş. A ve B birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. Şimdi dikkat edin, A ve B nerede biliyor musunuz? Bak kökler toplamını bulurken eksi B bölü A'dan yararlanırız. Eksi B dediğim şeydeki B şuradaki x'in katsayısı, doğru mu? Bak A'ya gitmiş, x'in katsayısı yapmış. Şimdi devam ediyorum. Kökler çarpımı derken C bölü A'dan yararlanırız. C dediğimizde sabit sayımız. Bak C yerine B'yi koymuş. A ve B'yi vermiş ve A ve B'yi de kritik yerlere koymuş. Demek ki benim burada eksi B bölü A ve C bölü A'yı kullanmam lazım. Daha doğrusu arkadaşlar Benim burada kökler toplamına ve kökler çarpımına bir bakmam lazım. Bak kökler toplamı x1 artı x2 bu neydi? Eksi b bölü a, doğru mu? Bunun eksisini koyalım. Eksi b'nin eksisini koydum. B'si neye bakın burada? Eksi a. Eksi a bölü a'mız ne? X karenin katsayısı 1. Buradan ne geldi? A geldi. Dikkat edin. Kökler toplamı ne çıktı? A çıktı arkadaşlar. X1 çarpı x2 bu da kökler çarpımı. Bu da neydi? C bölü a idi. Şimdi c'si ne bunun sabitlerin bakın. Eksi b. Eksi b bölü a'mız neydi? X karenin katsayısı 1. Buradan ne geldi? Eksi b geldi. Şimdi bak yorum yapıyorum. Nasıl bir yorum yapacağım arkadaşlar? Diyor ki a ve b birbirinden farklı pozitif tam sayı. Şimdi a ve b birbirinden farklı pozitif tam sayıysa ben kökler toplamını a buldum. Doğru mu? Şöyle şuraya yazayım. X1 artı x2 eşittir a buldum ya. A pozitif tam sayıydı ya. O zaman demek ki kökler toplamı ne olacak? Sıfırdan büyük olacak. X1 çarpı x2 eksi b çıktı. X1 çarpı x2 ne çıktı? Eksi b. Şimdi arkadaşlar b nasıl bir sayıydı? Pozitif tam sayı. Şurası pozitif. Pozitifin önüne eksi gelirse ne olur? Negatif olur. Ha, demek ki kökler çarpımı sıfırdan küçükmüş. Bak dikkat. Kökler çarpımı sıfırdan küçükse x1 ile x2 zıt işaretlidir. Birisi eksidir, birisi artıdır. Ben diyorum ki x1 eksi olsun. Yani x1 sıfırdan küçük olsun. X2 de arkadaşlar o zaman pozitif olmalı. Sıfırdan büyük olmalı. Şimdi dikkat. Rengi değiştireyim. Mor yapayım. Bak x1 küçük eşittir 2 diyor. X2 küçük eşittir 2 diyor. Ben şimdi x1'in arkadaşlar sıfırdan küçük olduğunu anladım artık. Yani artık x1 küçük eşittir 2 demenin bir mantığı yok. Bunun yerine ne diyelim biliyor musunuz? X1 küçüktür 0 diyelim arkadaşlar. X1 küçüktür 0 diyelim. X2 küçük eşittir 2 olarak kalsın. X2 küçük eşittir 2 olarak kalsın. X1 küçüktür 0. Çok güzel. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar hani dedik ya x1 küçük eşittir 2, x1 küçüktür 0, x2 küçük eşittir 2 düzelttim. X1 küçüktür 0. Bunları taraf tarafa toplarsam x2 ile x1'i topla. X1 artı x2 küçük eşittir küçüktür ne gelir? Küçüktür 2 ile 0'ı topla 2. Kökler toplamının kesinlikle 2'den küçük olduğunu biliyorum. Peki kökler toplamı neydi? Biraz önce şurada buldum. Bakınız lütfen. Bak kırmızıyla göstereyim. Kökler toplamı x1 artı x2 a değil miydi arkadaşlar? O zaman ben şuradaki x1 artı x2 yerine ne yazacağım şimdi? A yazacağım. Yazıyorum, dikkat edin. A küçüktür 2. Peki arkadaşlar A sıfırdan büyük değil miydi? A sıfırdan büyük değil miydi? Evet. A 1'den küçük ama sıfırdan büyük. Özür diliyorum. A 1'den küçük değil. 2'den küçük. Buraya neden 1'den küçük yazdım? 2'den küçük. 0 ile 2 arasında A nasıl bir sayı? Bakın A pozitif tam sayı. Ben de şimdi size şunu soruyorum. 0 ile 2 arasındaki tek pozitif tam sayı nedir? 1'dir. Ben şimdi A'yı o zaman ne buldum? 1 buldum. Böyle kutu içerisinde A 1 olarak kalsın arkadaşlar. Biraz sanki karışık gidiyor gibiyim ama artık arkadaşlar sorunun biraz böyle güzelliğine verelim diyelim. Her güzelin böyle neyi oluyor? Bir kötü tarafı oluyor diyelim.
Belki de olmuyordur. Neyse arkadaşlar, şimdi bundan sonra ne yapacağız? Bak bundan sonra ne yapacağız? Şimdi A'yı 1 bulduk ya. Ben A'yı 1 buldum. Şöyle yapacağım. Verilen denklemde A'yı yerine yazacağım. Yani şurada A'yı yerine yazıyorum arkadaşlar. O zaman benim denklemim neye dönüşüyor? X kare eksi A yerine 1 yazdım. 1 çarpı x, x eksi b eşittir 0. Şimdi benim bir de b'yi bulmam lazım arkadaşlar. Benim bir de neyi bulmam lazım? B'yi bulmam lazım. Şimdi burada b'yi arkadaşlar bulmak için neye bakmamız lazım? Şimdi kökler çarpımına baksak, çünkü b sabit terimin olduğu yerde ya, c bölü a'dan bir şey gelir mi diye bakıyorum. Zaten bak x1 çarpı x2 şuraya baktık. X1 çarpı x2'nin zaten eksi b olduğu ortaya çıkıyor. B'yi bilmiyorum ki, ben zaten b'yi arıyorum. Demek ki kökler çarpımından gitmeyeceğiz. Kökler toplamından da gitmeyeceğiz. Onu yukarıda zaten hallettik. Şimdi arkadaşlar bakın, elimde başka ne kaldı benim biliyor musunuz? Diskriminant kaldı bak, diskriminant. Burada diskriminanta bakalım. Bunun diskriminantı nedir? Diskriminant eşittir b kare. B'miz burada ne? Eksi 1. Yani x'in katsayısı eksi 1. Eksi 1'in karesi 1. Eksi 4 çarpı a'mız yani x karenin katsayısı 1. C'miz ne? Eksi b. Bu da neye eşit olur? 1 artı 4b'ye eşit olur. Şimdi arkadaşlar bu denklemin kökleri x1 ve x2 ya. X1'i ben şöyle bulabiliyor muyum? Diskriminant üzerinden. Eksi b artı kök diskriminant. Hatta x1 daha küçük olacak, doğru mu? X1 daha küçük olacak. Ona artı demeyelim. Eksi kök diskriminant bölü 2a. X1 niye küçük arkadaşlar? Onu sorunun başında anlattım. Bak x1 sıfırdan küçük çıkmıştı. X2 küçük eşittir 2 idi. Tamam. X2 ne gelecek o zaman? Bu da eksi b artı kök diskriminant bölü 2a gelecek. Hatta buna şimdi düzenleyelim x1'i eşittir diyelim. Eksi b. B'miz ne burada bizim? Eksi 1. X'in katsayı şurada. Eksi 1. Önüne bir eksi gelecek. Artı 1. Eksi kök diskriminant. Diskriminantı ne bulmuştum? 1 artı 4b. Kök içerisinde 1 artı 4b bölü a'mız ne? X karenin katsayısı 1. 2 çarpı 1'den 2. Şimdi arkadaşlar bu x1. X2'ye bakalım. Bu da 1 artı kök içerisinde 1 artı 4b bölü 2. Şimdi arkadaşlar ben büyük kökün x2'nin ne olduğunu biliyorum. Arkadaşlar küçük eşittir 2 olduğunu biliyorum. Bakın şurada. Bakın şurada. Yeşile boyayayım bu defa. X2 küçük eşittir 2, doğru mu? O zaman yaz buraya küçük eşittir 2. Bak yazdım buraya. Küçük eşittir 2 ise içler dışlar yapıyorum. 1 artı kök içerisinde 1 artı 4b küçük eşittir 2. Evet doğru.
Pardon, 2 çarpı 2 4, aman. Aman sakın. Biri diğer tarafa atıyorum. Kök içerisinde 1 artı 4b küçük eşittir 3 ise her tarafın karesini aldım. 1 artı 4b eşittir 9. Biri diğer tarafa atıyorum arkadaşlar. Eşittir değil, küçük eşittir 9. Bakalım ya hata yapmadan soruyu tamamlayabilecek miyim? Biri diğer tarafa attım. 4b küçük eşittir 8. Her tarafı 4'e böldüm. B küçük eşittir 2 geldi. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar B küçük eşittir 2 ya. Şimdi B o zaman bak dikkat. Şimdi şöyle ne yapalım? Yeşille gösteriyorum. A ve B birbirinden farklı ve pozitif tam sayı. Şimdi B pozitif olacak. B küçük eşittir 2 ise pozitif 2, 2 veya 2'den küçük ne var? Pozitif 1 var, bir de 2 var, doğru mu? Bir de diyor ki A ve B birbirinden farklı. Bak A ve B birbirinden farklı. Ben A'yı ne buldum Allah aşkına arkadaşlar bakın. 1 buldum. O zaman B ne olamaz? 1 olamaz. O zaman B'nin ne olması lazım arkadaşlar? B'nin 2 olması lazım. Yaz. B eşittir 2. Kutu için al. Bu eksik kalmasın, ağlamasın. Bunu da yeşile boya. Bize neyi soruyor? A artı B toplamını soruyor. O zaman A ile B'yi toplarsam ne geldi? 3 geldi. Cevabımız A seçeneği. Evet, üçüncü sorumuz arkadaşlar. Diyor ki A, B, C, D birer reel sayı. Tamam. Fx x kare artı ax artı b, gx eksi x kare artı cx artı d fonksiyonlarının grafikleri T 2'ye 4 noktasında birbirine teğettir. Buna göre A eksi C farkı kaçtır? Arkadaşlar bunun öncesinde ben yine bir hatırlatma yapayım. Lütfen videodan fayda sağladığınızı düşünüyorsanız arkadaşlar bir beğeni bırakmayı unutmayın. Hatta bu videoda arkadaşlar beğenileri patlatalım. Her gün ben de moral motivasyonla arkadaşlar bir video bu şekilde paylaşmaya çalışayım. Beğenileri patlatalım. Kanalımızı paylaşalım. Abone değilsek abone olalım. Abone sayımızı 1000 yapalım. 1000'e yaklaştı. Bu moral ve motivasyonla da arkadaşlar ben inşallah her gün bu şekilde bir video paylaşmaya çalışayım arkadaşlar diyorum. Üçüncü soruyla devam ediyorum. Şimdi bize diyor ki fonksiyonun grafikleri t 2'ye 4 noktasında birbirine teğettir. Buna göre a eksi c farkı nedir diye sormuş arkadaşlar. A eksi c farkı nedir diye sormuş. Şimdi burada şöyle, aslında bu biraz basit bir soru değil mi? Şimdi bu iki tane fonksiyon, dikkat ederseniz bunlar parabol grafikleri. Şimdi bu iki tane parabol T noktasında birbirine teğetmiş arkadaşlar. He, bak şimdi aklıma ne geliyor o zaman? Demek ki ben bu iki parabolün ortak çözümlerini yaptığımda ortak çözümlerinin diskriminantı 0 çıkıyormuş ki bu paraboller birbirine teğet oluyormuş arkadaşlar. Hatırlayın bak şimdi iki tane parabol şöyle iki noktada kesişiyorsa bunların ortak çözümlerinin diskriminantı sıfırdan büyük oluyor. Bu iki parabol arkadaşlar birbirine şu noktada teğet oluyorsa o zaman bunların diskriminantı sıfır eşit oluyor. Bu iki parabol birbirini kesmiyorsa arkadaşlar o zaman bunların diskriminantı, ortak çözümlerin diskriminantı sıfırdan küçük oluyor. Bunları Umarım hatırlamışsınızdır. Bunlar arkadaşlar bizim ismimiz gibi bilmemiz gereken şeyler. Şimdi o zaman ortak çözümden kastımız ne tabi? Şimdi fx'in grafiği ile ya da fx'in denklemi ile gx'in denklemini ne yapacağız? Birbirine eşitleyeceğiz arkadaşlar. Fx ne? X kare artı ax artı b eşit olmalıymış. Gx'e eksi x kare artı cx artı d. Bakın şu an ne yapıyorum? Ortak çözüm yapıyorum. Eksi x kare x karenin yanına atıyorum. X kare artı x kareden ne gelecek? Uzatmayalım. 2x kare gelecek. Devam ediyorum artı. Burada ax var. Cx'i ax'in yanına eksi olarak atarsam buradan da x parantezine ne gelir? A eksi c gelir. Artı. Sabit terim d, b özür diliyorum. Şurada sabit terim d. D'yi b'nin yanına eksi olarak atarsam ne gelir? B eksi d. Bakın sağda ne kaldı? 0. İşte buranın bak ortak çözümü yaptım. Sağda 0 kaldı. İşte bu denklemin arkadaşlar diskriminantı ne olmalı? 0 olmalıymış arkadaşlar. Diskriminantı 0 olmalıymış. Şimdi şöyle yapalım. Diskriminantımız ne demekti bizim? B kare eksi 4ac. Bunun b'si ne? Bu denklemin x'in katsayısı a eksi c. A eksi c'nin karesi eksi 4 çarpı a'sı ne? Bakın burada x karenin katsayısı 2. C'si ne? Sabit terimin b eksi d. B eksi d ne olmalı? 0 olmalı arkadaşlar. Buradan da a eksi c'nin karesi eşittir 8 tane b eksi d geldi. Şimdi burada arkadaşlar başka ne yapabiliriz? Şimdi buraya kadar tamam. Bunların bu iki grafik birbirine teğet olduğundan dolayı tamam burayı gösterdim. Bundan sonra ne yapacağız? Bak bundan sonra şunu yapacağız. Arkadaşlar bize bir de şunu vermiş. Bu fonksiyonların grafikleri t 2'ye 4 noktasında birbirine teğet. Bak teğet oldukları nokta şuymuş. Şu nokta t 2'ye 4 noktası. Dikkat edin bak bu nokta hem bu parabolün üzerinde fx'in üzerinde kolları yukarı doğru fx'in. Niye? X karenin katsayısı sıfırdan büyük. Gx'in kolları da nereye doğru arkadaşlar? Aşağı doğru. Neden? Çünkü gx'in x karesinin katsayısı eksi sıfırdan küçük. Tamam. Bak bu t 2'ye 4 noktası arkadaşlar hem fx'in üzerinde dolayısıyla hem fx'i sağlar. Yani şu fx'in denkleminde sağlanır. Hem de arkadaşlar bu t noktası g'nin üstünde olduğu için şu g'nin grafiğinde denkleminde sağlanır. Bu da tamam. Şimdi o zaman bunu kullanacağım şimdi. Rengi değiştirelim. Ne yapalım? Yeşil yapalım. Şurayı da biraz temizleyelim. Şimdi o zaman ben fx'te x yerine 2 yazdığımda sonuç ne çıkacakmış? 4 çıkacakmış. O zaman fx'te yazıyorum. Sonuç 4 çıkacak. Ne zaman? X'in 2 yazarsam 2'nin karesi 4 artı 2 çarpı 2a artı b. Şu 4'ler birbirini götürdü. Buradan 2a artı b ne geldi? 0 geldi. Bu kalsın. 2a artı b eşittir 0. Şimdi gx'te de aynı şekilde arkadaşlar x yerine 2 yazdığımda y'si 4 çıkacakmış. 4 eşittir. X yerine 2 yazdım. 2'nin karesi 4. Önde eksi olacak. Eksi 4 artı 2c. Şurada x yerine 2 yazdım. Artı d. İse buradan da eksi 4'ü diğer tarafa atarsam 8 eşittir 2c artı d. Şimdi bakın arkadaşlar bana ne lazım aslında? Bana ne lazım biliyor musunuz?
Bak şurada elimde şey var. Dikkat edin. A eksi C var. B eksi D var. Şimdi bak ben A eksi C, B eksi D'yi bulmak istiyorum ya bak. 2A'dan 2C'yi çıkartırsam A eksi C'ye ulaşırım. B'den de D'yi çıkartırsam B eksi D'ye ulaşırım. Dolayısıyla bakın ne yapacağım şimdi arkadaşlar. Bunları taraf tarafa işlem yapacağım. 2A artı B eşittir 0. Yaz tekrar daha güzel görünsün. 2 artı B eşittir 0. 2C artı D, 2C artı D eşittir 8. Taraf tarafa 2A'dan 2C çıktı. 2 parantezinde A eksi C. B'den D çıktı. Artı B eksi D. Bu da 0'dan 8 çıktı arkadaşlar. Eksi 8 oldu. O zaman şöyle yapalım. Bize A eksi C farkını soruyor bak. A eksi C farkını soruyor ya. O zaman şöyle yapalım. B eksi D'yi A eksi C türünden yazalım. B eksi D'yi A eksi C türünden yazalım. Yani sol tarafta B eksi D'yi bıraktım. 2 parantezinde A eksi C'yi diğer tarafa eksi 8'in yanına atıyorum. Eksi 8 eksi 2 parantezinde A eksi C. Şimdi bakın ben ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle maviyle göstereyim. Şu denklemde ben B eksi D gördüğüm yere B eksi D gördüğüm yere ne yazacağım? Eksi 8 eksi 2 çarpı A eksi C yazacağım. Tamam yazıyorum bak. A eksi C'nin karesi. A eksi C'nin karesi eşitmiş 8 parantezinde. Şimdi bak şuradaki B eksi D yerine ne yazacağım? Şuradaki B eksi D yerine ne yazacağım? Şunu yazacağım. Eksi 8 eksi 2 A eksi C yazacağım. Yazıyorum. Eksi 8 eksi 2 A eksi C. Şimdi arkadaşlar bu A eksi C'ye M diyelim, tamam mı? M diyelim. M kare eşittir. 8 parantezinde eksi 8 eksi 2M. Yani biz M'yi bulacağız burada. A eksi C'yi istiyor ya. A eksi C'ye M dedim. M'yi bulacağız. Devam. M kare eşittir. 8 çarpı eksi 8 eksi 64. 8 çarpı eksi 2 eksi 10 eksi 2M. 8 çarpı eksi 2M eksi 16M. M kare artı 16M sağ tarafa gönderdim. Eksi 64'ü sağ tarafa gönderdim. Artı 64 eşittir 0. Bu da zaten arkadaşlar M artı 8'in karesi demek değil midir 0? O zaman buradan M artı 8 eşittir 0 ise M buradan ne gelir arkadaşlar? Eksi 8. Benim M dediğim şey neydi? A eksi C. Bu da ne olacakmış? Eksi 8 olacakmış. Eksi 8 şurada biraz çirkin oldu. Eksi 8. Evet. Cevabımız o zaman A seçeneği arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın.